Bugün bizim evlilik yıl dönümümüz. Tam dört sene önce bugün San Diego Belediyesi'nde evlendik.
O yüzden bu özel günümüzde biz de Little Italy'de bulunan çok güzel bir kahvaltıcıya geldik. Downtown'dan taşınalı iki sene oluyor ve taşındığımızdan beri herhalde ilk defa geliyoruz iki sene sonra buraya. Cumartesi günleri Little Italy'de Farmers Market kuruluyor, böyle pazar gibi. Hazır buradayız, onu da çekelim istedik.
Kahvaltı için geldiğimiz yer bu arada bayağı kalabalık. O yüzden adımızı yazdırdık. Yaklaşık bir bir saat on beş dakikalık bir süre verdiler bize. Şu anda işte o yüzden tam da önünde pazar olduğu için buralarda takılacağız. Bakalım bizi nasıl bir kahvaltı bekliyor.
Evden kahvaltı yapmadan çıktık. E, süre de fazla olduğu için karnımız biraz acıktı. O yüzden böyle bayılmamak adına bir kruvasan aldık.
Stars up above. Why must I be a teenager in love? Why must I
Bir buçuk saatlik beklemeden sonra içeri girebildik. İçerisi çok güzel bu arada. Yani çok güzel dekore etmişler. Biraz müzik fazla, o yüzden sesimiz umarım güzel geliyordur. Şimdi yemeklerimizi söyledik. Ben içecek olarak Irish Coffee aldım. Ecem de muzlu bir kokteyl aldı. Bir de yemeğimizi de söyledik. O da gelsin bakalım nasıl bir şey çıkacak.
San Diego'da havalar ısınmaya başlayınca sahil sezonunu biz de açtık artık. Kahvaltımızı yaptık. Çok güzeldi bu arada kahvaltımız. Bayağı bir memnun kaldık. Tam Ömür'ün tarzı bir kahvaltıydı. Güzelce kahvaltımızı yaptıktan sonra kendimizi Pacific Beach'e attık.
California, where do I start? Heavy breathing and heavy heart. I long to see you when the day is done. I wanna rest and lay in your sun.
Kahve içememiştik sabah. Ee, Irish Coffee bir de kokteyl aldık. Çünkü böyle biraz daha brunch gibi yapalım dedik orayı. Saat iki gibi filandı zaten kahvaltıyı bitirdiğimizde. O yüzden dedik ki Pacific'te Ecem buldu. Pump Coffee diye bir yer var. Oraya geldik. Hazır güzel bir yürüyüş de yaptık. Bizim için de güzel bir mola oldu.
Bu arada sabah gittiğimiz kahvaltı yerinin adı Morning Glory'ydi. Morning Glory'de Bib Gourmand Michelin diye bir ödül varmış. Onu almış. Diğer Michelin Star'dan farkı ne diye böyle küçük bir araştırma yaptım. Diğer Michelin Star'ını aldığınızda aslında böyle hani çok lüks restoranlara veriliyor ya o yıldız. Bib Gourmand'ın farkı da biraz daha böyle daha gidilebilir, daha uygun fiyatlı ama yine aynı şekilde lezzetli olan yerlere verilen bir ödülmüş. Bunu da öğrenmiş oldum. Çok uzun süredir gitmek istediğim bir yerdi orası. Böyle bugün de deneyimlediğimiz için bayağı bir mutlu oldum. Güzeldi, keyifliydi.
Kahvemizi içtik, arabamızın yanına geldik. Şimdi artık eve geçeceğiz. Eve geçmeden önce küçük bir alışveriş yapacağız. Daha önce Cancun videomuzu izlediyseniz zaten esas kutlamayı biz orada yapmıştık. Bugün birazcık daha böyle sabah kahvaltısı yapalım istedik. Akşam yine bu arada Ecem güzel bir sofra hazırlayacak. Bugünümüze sizi de dahil etmek istedik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.